Merhaba herkese, ben Can, Bilim Ufkuna Yolculuk'a hoş geldiniz. Burada uzayın ve bilimin mucizelerini keşfediyoruz. Bugün gerçekten akıl almaz bir konuya dalıyoruz. Kuantum dolanıklığı ve bunun şaka değil, geçmişi ve geleceği birbirine bağlayıp bağlayamayacağı hem de beyninizin taklalar atacağı bir şekilde. Kemerlerinizi bağlayın çünkü kuantum dünyasına inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Burası bildiğimiz gerçeklik kurallarının alt üst olduğu, her şeyin ters yüz edildiği, belki de birkaç düğümle bağlandığı bir yer. Düşünün, parçacıkların birbirleriyle uçsuz bucaksız mesafelerde konuştuğu, zamanın dümdüz bir ok gibi akmadığı, evrenin dokusunun henüz çözmeye başladığımız sırlarla dolu olduğu bir evren. Bugün işte bunu ele alıyoruz. Kuantum dolanıklığı ve onun çene düşürücü olasılıkları. Hadi başlayalım. Önce sahneyi kuralım ve temel bilgilerle başlayalım. Kuantum dolanıklığı nedir? Eğer bu konuda kafanızı kaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Şunu hayal edin, kuantum dolanıklığı evrenin en tuhaf arkadaşlık sistemi gibidir. İki parçacık, mesela elektronlar ya da fotonlar gibi minik madde veya enerji birimleri o kadar derin bir bağ kurar ki birine bir şey olduğunda öteki anında etkilenir. Aralarında kilometreler, ışık yılları fark etmez, bağlantı saniyenin onda birinde parmak şıklatır gibi orada olur. Bilim insanları buna uzaktan ürkütücü etki diyor. Bu tabiri bulan da Albert Einstein'dan başkası değil. Einstein kıstati bu fikri pek sevmiyordu. Ona fazla garip geliyordu. Doğru olamayacak kadar tuhaf. Ama ne dersiniz? Gerçek, hem de defalarca kez dünyanın dört bir yanındaki laboratuvarlarda kanıtlandı. Peki bu dolanıklık nasıl işliyor? Diyelim ki bir kuantum deneyinde iki elektron yan yana takılıyor. Belki aynı olaydan doğdular, mesela bir foton ikiye bölündüğünde ya da tam doğru şekilde birbirlerine çarptılar. Her neyse dolaşıyorlar ve özellikleri, spinleri ya da konumları birbirine bağlanıyor. Spin dedim diye aklınıza topaç gibi dönen bir şey gelmesin. Bu kuantumda bir parçacığın karakteri gibi bir şey, tuhaf bir özellik. Neyse, bir kez dolaştıklarında bir elektronun spinini ölçüp yukarı bulursanız, ötekinin spini anında aşağı olur, galaksinin öbür ucunda bile olsa. Sanki uzayın her yerinde işleyen gizli bir el sıkışmaları var, gecikme yok, sinyal beklemek yok. İşte dolanıklığın büyüsü bu. Her gün nasıl davranmaları gerektiğine dair hislerimizi alt üst ediyor. Şimdi aklınızdan şunu geçiriyor olabilirsiniz. Tamam Can, bu harika ama zamanla ne alakası var? Oh, oraya geliyoruz, bana güvenin. Bunu anlamak için dolanıklığın gerçeklik için ne anlama geldiğine biraz daha derinlemesine bakmamız lazım. Bakın, kuantum dünyasında parçacıklar siz onları ölçene kadar sabit bir durumda değiller. Ondan önce olasılıkların bulanık bir karışımındalar. Bilim insanları buna süperpozisyon diyor.
Bir parayı havada çevirdiğinizi düşünün. Düşene kadar ne baş ne tura, değil mi? Ama kuantumda hem baş hem tura aynı anda, ta ki siz bakana kadar. İki parçacık dolaştığında bu süperpozisyonlarını paylaşıyorlar. Birlikte belirsizlik içindeler. Birini ölçtüğünüzde o belirsizlik çöküyor. Hem kendisi hem de partneri için. Mesafe ne olursa olsun Mars'ta bir para çevirip diğerinin ne olduğunu anında bilmek gibi. İşte burada işler çıldırmaya başlıyor. Bazı bilim insanları bu anlık bağlantının sadece uzayı değil, zamanı da kapsayıp kapsamadığını merak ediyor. Ya dolanıklık parçacıkları mesafeler boyunca değil, anlar boyunca geçmiş, şimdi, gelecek bağlıyorsa? Bu bilim kurgu değil dostlarım. Fizik laboratuvarlarında ve gece geç saatlerdeki tartışmalarda dönen gerçek bir soru. Bunu açmak için aklınızı uçuracak bir deneyden bahsedelim. Adı gecikmeli seçim kuantum silgisi ve kulağa geldiği kadar çılgın. Şunu hayal edin. Bilim insanları bir foton, küçük bir ışık paketi alıp başka bir fotonla dolaştırıyor. İlk foton bir detektöre uçuyor, ölçülüyor, iş bitti. Ama ikinci foton aynalar ve ışın ayırıcılarla dolu bir labirentte dolanıyor ve biz onu çok sonra, bazen saniyeler hatta dakikalar sonra ölçüyoruz. İşte bomba. İkinci fotona yaptığımız şey ilk fotonun daha önce nasıl davrandığını etkiliyor gibi görünüyor. Sanki şu anki seçimimiz geçmişe uzanıp bir şeyleri değiştiriyor. Tüyleriniz diken diken oldu mu? Bunu parçalayalım. Çünkü yutması zor bir lokma. Normal bir gecikmeli seçim deneyinde silgi kısmı olmadan bir foton nasıl ölçtüğünüze bağlı olarak parçacık ya da dalga gibi davranabilir. Biliyorsunuz kuantum mekaniğini bu kadar acayip yapan dalga parçacık ikiliği. Eğer bir detektörle parçacık gibi yakalarsanız bir nokta olarak belirir. Pat, tamam. Çift yarık düzeneğinden geçirip bakmazsanız dalga gibi bir girişim deseni yapar, yayılır. Gecikmeli seçim hilesi şu. Fotonun yola çıktıktan sonra nasıl ölçüleceğine karar veriyorsunuz. Yine de foton sizin neyi seçeceğinizi baştan biliyormuş gibi davranıyor. Ya parçacık ya dalga geriye dönük olarak. Şimdi kuantum silgisini ekleyin. O fotonu bir başkasıyla dolaştırıyorsunuz ve sonradan ikinci fotona müdahale ederek, mesela hangi yoldan gittiğini silerek ilk fotonun geçmişteki davranışını parçacıktan dalgaya ya da tersine çevirebiliyorsunuz. Sanki geçmişi sonradan düzenlemek gibi. Şimdi düşündüğünüzü biliyorum. Can, geçmişi değiştirebileceğimizi mi söylüyorsun? Tam olarak değil, zaman makinesiyle gidip bir felaketi durduracak türden değil. Burada olan şey daha ince ama yine de akıl bükücü. İlk fotonun ölçüm verisi değişmiyor. Kaydettiğinizde sabitleniyor. Ama o veriyi nasıl yorumladığımız, parçacık deseni mi yoksa dalga deseni mi olduğuna, sonradan ikinci fotona ne yaptığımıza bağlı. Tarihi yeniden yazmak değil, geçmişin hikayesi, gelecek yetişene kadar tam anlamıyla ortaya çıkmıyor.
Bazı fizikçiler bunun kuantum seviyesinde zamanın sandığımız kadar doğrusal olmadığını gösterdiğini söylüyor. Daha çok büyük, karışık bir zaman yumağı gibi, hani şu bilim kurgu dizisinden alıntı yaparsak wibbly wobbly, timey wimey bir şey. Peki dolanıklık gerçekten geçmişi ve geleceği bağlayabilir mi? Bir seviye atlayıp teoriye geçelim. Merak etmeyin, eğlenceli tutacağım. Retrokausalite diye bir fikir var, kulağa çok havalı geliyor. Retrokausalite etkilerin zamanda geriye doğru gidebileceğini söylüyor. Şimdi olanlar daha önce olanları etkileyebilir. Kuantum dünyasında dolanıklık parçacıkları anında bağladığından bazıları bu bağın yıllara da yayılıp yayılmadığını merak ediyor. Şurada 2025'te oturan bir parçacıkla 2015'te olan birini dolaştırdığınızı hayal edin. Bugün birini ölçseniz 10 yıl önceki partnerini dürter mi? Çoğu fizikçi pratikte hayır diyor. Nedenin etkisi önce gelmesi gerektiği kuralı bilimde oldukça kutsal. Ama gecikmeli seçim kuantum silgisi gibi deneyler en küçük ölçeklerde zamanın sandığımızdan daha esnek olabileceğini ima ediyor. Bir sahne kuralım da kafamızda canlansın. Diyelim iki dolaşık fotonunuz var. Biri dünyadaki bir teleskopa gidiyor, diğeri yörüngedeki bir uyduda. Bugün dünya fotonunu ölçüyorsunuz ve spini yukarı. Anında uydu fotonunun spini aşağı oluyor. Binlerce kilometre uzakta olsa bile şaşırtıcı değil, dolanıklık temeli bu. Ama şimdi uydu fotonunun bir hafta ölçülmediğini düşünün. Sadece orada dolanıyor, kendi halinde. Sonunda kontrol ettiğinizde spini aşağı olarak sabitleniyor ki bu bir hafta önce dünyada gördüğünüzle uyuşuyor. İşte ürkütücü kısım, bazıları uydu fotonunun durumunun siz ölçene kadar belirlenmediğini ve o ölçümün geriye gidip dünya fotonunun durumunu da sabitlediğini söylüyor. Günler önce ölçmüş olsanız bile sanki gelecekteki foton geçmişe bir not göndermiş gibi, hey böyle olacak, biraz daha ileri gidelim, neden olmasın ki? EPR paradoksu denen ünlü bir düşünce deneyi var. Einstein, Podolsky ve Rosen tarafından 1935'te ortaya atılmış. Kuantum mekaniğine delik açmak istediler. Çünkü bu dolanıklık işini sevmiyorlardı. Dediler ki, bak eğer iki parçacık dolaşıksa ve birini ölçersen ötekinin durumu anında belirlenir. Ya ışık hızından hızlı sohbet ediyorlar ki bu göreliliği bozar ya da durumları baştan belliydi ve kuantum mekaniği eksik. Einstein buna ürkütücü dedi ve gizli değişkenlere, her şeyi önceden belirleyen bir arka plan senaryosuna bahse girdi. Ama işin cilvesi şu. Yıllar sonra John Bell diye bir fizikçi bunu test etmek için Bell teoremini buldu. Laboratuvarlar deneyleri yaptı ve ne oldu dersiniz? Sonuçlar kuantum mekaniğini destekledi. Dolanıklık gerçek ve gizli bir senaryo yok. Parçacıklar durumlarını önceden bilmiyor, birlikte anında karar veriyorlar. Mesafe ya da belki, sadece belki zaman fark etmeksizin.
Bu bizi başka bir çılgın fikre getiriyor. Ya dolanıklık sadece uzayla değil, uzay zamanla ilgili ise? Uzay zamanı duymuşsunuzdur, değil mi? Üç uzay boyutu ve bir zaman boyutu Einstein'ın göreliliği sayesinde kozmik bir yorgan gibi birleşiyor. Kuantum alan teorisinde kuantum mekaniği ve göreliliğin birleşimi parçacıklar küçük noktalar değil, uzay zamanda yayılan alanlardaki dalgalanmalar. İki parçacık dolaştığında sadece konumları ya da spinleri değil, o alandaki varlıkları tüm uzay ve zaman boyunca bağlanıyor. Bazı teorisyenler dolanıklığın olayları geçmiş ve geleceğin sınırını bulanıklaştıracak şekilde birleştirebileceğini öneriyor. Hollywood tarzı zaman yolculuğu değil, DeLorean ya da akı kapasitörü yok. Ama ne zaman bir şeyin olduğu sandığımız kadar sabit olmayabilir. Bir an büyük hayaller kuralım. Ya dolanıklık bize geçmişe ya da geleceğe göz atmamızı sağlasa? Bir kuantum bilgisayarı dolaşık parçacıklara bağlı, bir set burada, bir set yıllar önce ışık hızına yakın bir uzay gemisine fırlatılmış. Görelilik uzay gemisinde zamanın yavaşladığını söyler. Yani o parçacıklar bizim için geçmişte. Şimdi parçacıklarımızı dürtersek o eski parçacıklara bir sinyal geri gönderebilir miyiz? Çoğu bilim insanı hayır diyor. Bilgi ışık hızından hızlı ya da zamanda geri gidemez. Büyük kuralları bozmadan. Ama deneyler sınırları zorluyor. 2015'te Viyana'da bir ekip fotonları dolaştırdı ve ölçümleri kilometrelerce fiber optik kablo üzerinden geciktirdi. Ürkütücü bağın zaman boşluklarında bile tuttuğunu gösterdi. Zamanda sıçrama kanıtı değil ama insanı meraklandırıyor. Gerçekliğin kaputunun altında neler dönüyor? Şimdi biraz geniş bakalım. Bu bizim için ne anlama geliyor? Kuantum dolanıklığı zaten oyunu değiştiriyor. Kuantum bilgisayarlar bunu çılgın hesaplamalar için kullanıyor. Kuantum kriptografi kırılmaz kodlar yapıyor. Ama zaman boyutu, işte o başka bir seviye. Eğer dolanıklık zamanla oynarsa neden ve sonucun nasıl işlediğini, büyük patlamadan bugüne evrenin hikayesini nasıl gördüğümüzü yeniden yazabilir. Belki geçmiş sandığımız kadar kilitli değil ya da gelecek zaten bu kuantum bağlarla bize fısıldıyor. Tarihi değiştirmekle ilgili değil, her şeyin daha büyük, daha tuhaf bir bütünün parçası olarak görülmesiyle ilgili henüz anlamaya başladığımız bir bağ. Peki bu bizi nereye bırakıyor? Dolanıklık gerçek, şüphe yok. Test edildi, ölçüldü, işe koyuldu. Zaman meselesi? O hala bir belki. Fizikçileri gece uyutmayan, verilerdeki baştan çıkarıcı bir ipucu. Gecikmeli seçim silgisi gibi deneyler, kuantum dünyasında geçmişle geleceğin dans edebileceğini gösteriyor ama henüz dün için bilet almıyoruz. Şimdilik bizi merakta tutan, araştırmaya iten bir gizem.
Ve bilimde en sevdiğim şey bu. Sadece cevaplar değil, bizi bilinmeze, vahşi olasılıklara çeken sorular. Bu yolculuk kafanızı karıştırdıysa harika, amaç buydu. Daha fazla Bilim Ufkuna Yolculuk için abone düğmesine basın. Bu hafta yalnız iki bölüm daha var. Aşağıda beğenin ve yorum yapın. Dolanıklık ve zaman hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçmiş ve gelecek gerçekten karışabilir mi? Yoksa bu sadece kuantum tuhaflığı mı? Desteğiniz bizi ayakta tutuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.